Pul biberin yüz elli gramı A T L, yarım kilogramı on A eksi yirmi T L'dir. Pul biberin bir kilogramı kaç T L'dir? Bak önce ben şu A'yı bulursam A üzerinden bir daha gidebilirim. Nasıl bulacağım onu? Bak yüz elli gramı A diyorum. Yarım kilogram. Yarım kilogram nedir? Gram cinsinden beş yüz gramdır. beş yüz gramı on A eksi yirmi diyorum. Ne yapıyorum? Şöyle çaprazlıyorum. Şimdi ne yapıyorum? yüz elli parantez içinde biraz daha yukarı yazayım. yüz elli parantez içinde on A eksi yirmi eşittir beş yüz çarpı A diyorum. Tamam. Şimdi ne olur? yüz elli ile on A'yı çarparsan önce ne olur? bin beş yüz A olur. Eksi otuz eksi üç bin. Tamam. bin beş yüz çarpı A eksi üç bin eşittir beş yüz çarpı A. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapayım. Şu eksi üç bin var ya burada. Eksi üç bini ben alayım böyle karşı tarafa atayım. Artı üç bin olarak geçsin. Buradaki beş yüz çarpı A'yı da direkt bu, bu tarafa atayım. Tamam. Atayım. Ne olur? Sağ tarafım üç bin oldu. Sol tarafım ne oldu? beş yüz A'yı buraya attım. Burada bin beş yüz A vardı. Eksi olarak geldi bakın bu beş yüz A bu tarafa. Ne olur? bin A. bin A. Şimdi ne oldu o zaman? A. bin ile kaçı çarparsan üç bin olur. A eşittir üç. Tamam. A eşittir üç. Şimdi cevap mı üç? Hayır. A üç. Bak A nerede soruda? Burada bak. Bak burada A yazıyor. O zaman buraya üç diyorum. Şurada da A var. Buraya da üç diyebilirim. Şimdi yüz elli gramın üstünden de gidebilirsin. Bir kilogramı bulmak için, yani bin gram bulmak için. Ama yarım kilogram bulursak daha basit. Mesela ne olur? on çarpı A eksi yirmi demiş. on çarpı üç nedir? otuz. otuz eksi yirmi ne? otuz eksi yirmi on. O zaman yarım kilosu neymiş? beş yüz gramı on T L'ymiş. beş yüz gramı diyelim hatta. beş yüz gramı on T L'ymiş. O zaman bin gramı, bin gramı nedir Allah aşkına? yirmi T L'dir değil mi? yirmi T L'dir. O zaman hangi şıkta var yirmi? Edirne şıkkında. on birinci sorunun cevabı Edirne.